Yapmayın Arzu Hanım. Bu kızı hapse göndermek olur. Hayatı biter resmen.
Hapis falan yok. Ne diyorsun sen? Polis girmeyecek işin içine. Geleceği mahvolur o zaman. Ben sadece onun bizim hayatımızdan çıkıp gitmesini istiyorum, o kadar. Bak Muratçım, Cennet çok başarılı ve yetenekli bir mimar. Önünde sonunda kendine harika bir iş bulacak. Ama ona burada, benim yanımda bir gelecek yok. Olmayacak da. Tamam?
Tamam.
Sen sadece dediklerimi yap. Gerisini ben halledeceğim.
Peki.
İyi çalışmalar Cennet. Şirkette görüşürüz.
Görüşmek üzere Arzu Hanım. Her dairenin kendine özel bahçesi, havuzu ve otoparkı olacak. Böylece müşterilerimize çoklu yapı içerisinde müstakil bir hayat deneyimi sunmuş olacağız. Nasıl?
Vallahi itiraf edeyim, şaşırdım.
Neden? Yeteneksiz bir mimar olduğumu düşündüğün için mi?
Yeteneksiz bir mimar olduğunu düşünmüyorum. Tembel bir mimar olduğunu düşünüyorum.
Peki, o zaman bana bir özür borçlusun. Hadi yemeğe gidiyoruz.
Yok, ben aç değilim şu an.
Ya Selim, niye böyle yapıyorsun? Ne yaptım ben sana?
Aç değilim Melisa, bir şey yapmadın sen bana.
Kolay gelsin. Hoş geldin.
Cennet, biz Melisa'yla yemeğe çıkacağız. Gelmek ister misin?
Size afiyet olsun. Sağ ol canım. Hadi Selim. Hadi.
Haklıydın. Aptallık ettim, özür dilerim.